Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bugün yine kızın senden izin istedi Merve'lere.
Anne, kendime yeni arkadaş yaptım.
Hoş geldin. Adın ne senin kızım?
Benim adım Merve.
Merve mi? Ya kızım sen neden sürekli Merve'lerle arkadaş oluyorsun?
Sude seni babama söyleyeceğim, yeni Merve bulmuşsun.
Söylemezsen bu yüz T L senin olur.
Vallahi mi?
Geçmiş olsun.
Ya Sude, ben hiçbir şey anlamadım ya. Neden babam Merve'lere izin vermiyor? Uzun hikaye kanka, anlatırım.
Kızım baban duyarsa mahveder bizi.
Aman biz odamıza çıkıyoruz.
Merve'lere izin verme, Merve'ler kötü kötü, Merve'ler.
Baba, Sude yeni arkadaş yapmış. Adı da Merve, şu an odasındalar.
Ne? Yeter lan! Yeter lan!
Merve'lere izin verme, Merve'ler kötü kötü, Merve'ler zalim zalim, Merve'ler zalim zalim. Merve'ler kötü kötü, Merve'ler kötü kötü, Merve'ler zalim zalim, Merve'ler zalim zalim.